Evet arkadaşlar, bugün Tuzla'ya doğru yola çıktık.
Bu mu ya?
Yanımda kızım var, Büşra Hanım. Onunla beraber Tuzla'ya doğru gidiyoruz. Bakalım nerelere kadar gideceğiz. Arkadaşlar, şimdi Tuzla sokaklarında dolanıyoruz. Nereye doğru gidiyoruz? Viaport'a doğru gideceğiz arkadaşlar. Oraya doğru gidiyoruz. Marina'ya doğru gideceğiz ondan sonra. Orayla ilgili videolarda size aktarmaya çalışacağım. Hep yani şey yapmaya gerek yok. Biraz da gezmek gerekiyor. Sağ olsun kızım gezdiriyor. Evet. Denize yaklaştık. Evet. Şimdi bayağı bir e, değişik çevre. Evet, kalabalık biraz. Uzaktan arabalar şey görünüyor. Evet, burada şöyle apartmanlar, çevre. Evet. Evet. Viaport'a, Viaport'a yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar. Biraz daha merkeze doğru gelmiş olduk. Evet. Biz de şey yaklaştık, bakalım nasıl gezeceğiz. Bakalım. Yaklaştık mı?
Geldim.
Burada standlar şeklinde hediyelik eşya yerleri var. Evet, buralarda böyle açık havada istediğin yerleri geziyorsun arkadaşlar. Tabii bu bir tarafı, her tarafı değil. Arkadaşlar gezmeye devam ediyoruz buralarda.
Gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar epey gezdik, dolaştık. Şimdi e, şöyle marinadan bir görüntü paylaşayım sizlerle. Evet, buralar güzel yerler arkadaşlar. Yani müzik eşliğinde,
Oldu en sonunda oldu bim bam bom.
evet, müzik de var.
Rüyalarım gerçek oldu bim bam bom. Duyduk duymadık demesin hiç kimse.
Evet.
İşte ilan ediyorum herkese.
Eskilerden bir müzikle sizlerle e, devam ediyoruz ve bu son çekimle beraber bu gezintiyi e, Tuzla Marina ve e,
Oh oh oh, çok şükür dostlar. Benim de artık bir sevgilim var. Ürsün dağlar, çatlasın düşmanlar.
e, Tuzla Airport,
Şimdi benim de bir sevgilim var.
Airport diyorum, Viaport e, alışveriş mahallesinin birlikte e, gezintimiz bitti.
Kim demiş kimse ona bakmaz diye, kimse onun koluna takmaz diye, evde kalmaktan kurtulamaz diye, çatlasın patlasın.
Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.